Yeni ürünümüzün adı Pro Mavzer. E, Pro Mavzer e, ürünümüz e, uzaktan e, hafif seri e, mobil şekilde kullanılacak uzaktan komutalı silah sistemi. E, burada şunu amaçladık. E, asker e, yeni bir üs bölgesine e, intikal ederken e, yanında kendi piyade tüfeğini e, bir uzaktan komutalı e, sisteme e, entegre edebilecek. Böylelikle o bölgede daha yeni intikal etmişken kendisini hedef halinden e, uzaklaştıracak. Çünkü bu sistemde e, asker e, hem e, tehlikeyi görebilecek, araziyi görebilecek e, kamerayla. E, fakat e, bunu kendisini güvene aldığı bir bölgeden e, komuta e, edebilecek ve e, keskin bir şekilde e, hedefleri vurabilecek. E, Pro Mavzer sistemi muharebe alanında askerin sırtında taşıyabildiği, maksimum on on beş kilogram ağırlığında olan e, ve kendi piyade tüfeğini de e, entegre edebileceği uzaktan komutalı bir silah sistemidir. E, muharebe alanında e, askerimizin can güvenliğini maksimum derecede garanti altına alabileceği e, bir e, silah sistemidir. E, burada e, tripod ailemiz var. yetmişten fazla e, tripodlarımız. Bu tripodlarımız e, genelde antenlerin, radarların ve optik sistemlerin sınır güvenlik e, sınır bölgelerinde e, altında kullanılmaktadır. Aynı şekilde M A S sistemlerimiz var. E, onlar da yine optik anten ve radarların altında kullanılıyor. E, tabii e, hızlı ve yavaş ve çok hassas şekilde yönlendirebilen e, pantit sistemlerimiz var. Bunlar da yine e, Türkiye'de tamamen e, kendi imkanlarımızda e, yüzde yüz şekilde yerli olarak üretilmektedir. E, şu anda e, bu sistemlerde e, yurt dışına alımı kesip e, yurt dışına da ihracat e, yapan bir konuma e, gelmiş bulunmaktayız. Evet, e, fuar gerçekten e, çok yoğun şekilde devam ediyor. E, Pro Mavzer ürünümüze de e, ilgi yüksek. E, Bu e, bu ürünün e, fuardan sonraki bütün testleri de fuardan sonra bütün testleri de e, yapılarak e, en yakın zamanda e, silahlı kuvvetlere teslim edilmesi planlanmaktadır. Bu, bu, bu yılın bu yılın sonuna kadar bütün e, testlerden geçmiş şekilde, e, askerimizin kullanımına uygun şekilde e, ürünü sonlandırmayı planlıyoruz.